She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Selam millet, ben Efe. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Aslında yepyeni bir video değil. Bayağıdır video çekmiyorum. Hani yeni bir kanaldan devam edeyim dedim. Kanalıma abone olun. Bir şey diyemiyorum, oruçluyum zaten. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda sizlere bayağı iyi kodlar göstereceğim. Emin olabilirsiniz. Şimdi sıfırdan yani sizlere bir karakter yapacağım. Yani öyle diyeyim size yani. Neyse isterseniz çok uzatmadan geçelim. Bu arada adım Başkan geldi. Zaten Robux çekilişleri falan yapıyorum. Bunu arkadaşlarınız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bir de açıklama kısmında koyacağım linkine grubun. Grubuma gelip zaten oradan vereceğim sizlere Robux'unuzu. Şu an görmüş olduğunuz gibi bir Robux'um kaldı. Her şeyi dağıttım. Verdim. Kanalın açılışına orada her şeyimi verdim. Yani isterseniz çok uzatmadan kodlara geçelim. Evet arkadaşlar, birinci kodumuz hemen Reading White promo kodu diyor. Şeye gitmiş bunun, neyse. Hemen bir tane daha var. Kola mıydı neydi? Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer kodumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikincisi ise Tweet Roblox. Sizin avatarınıza çok iyi olacağını düşünüyorum. Aynen öyle, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle biraz daha bakacağım arkadaşlar. Bu arada arkadan ses vesaire gelirse hani kusura bakmayın. Zor şartlarda çekiyorum bu videoyu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Sizlere söz veriyorum ki 50 abonede iyi bir Robux çekilişi yapacağım. Zaten videosu da gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.